Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Rüya. Ee, bugün evimizde bayağı ailecek, maile temizlik var. <laughs> Ben hariç. Şöyle. <laughs> O yüzden size yeni bir vlog başlatmak istedim. İnşallah akşama kadar evimizi eski haline geri döndüreceğiz.
Anne.
Siz de bizlerle olun dedim. Şimdi merhaba ARYA. Taner buraları biraz düzenledi.
Anne dur.
Şimdi e, Taner şuraları böyle bir süpürdü. Siliyor sağ olsun. Bu arada yeni bir tane Domestos yüzey temizleyici almıştım. Onu denedim bakalım güzel kokacak mı evin içi. Şimdi bakalım anneciğim. Şu an evet anneciğim kameradasın, video çekiyorsun. Benim gibi çekebilirsin video. Hop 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 dikkat.
Ay.
Evet. Göz gibi atlasını temizliyor. Çok büyük. Kaka mı geldi? Koş.
Baba video çekiyorum ben anne bize.
<laughs> Böyle. Bu tarafı henüz görmeyin. Buraya geçiyorum.
Baba dur. Baba dur. Mami video çekiyor.
Bayağı boşta kalanlara e, yeniden koli yaptık. Gördüğünüz evin zaten halini biliyorsunuz. Selam Badem. Ha şu şeymiş, gölgeymiş, bir şey döküldü yere zannettim. Mutfak böyle. Mutfak şu an olabileceğin en toplu halinde. Şurada annemin yeni yaptığı kavanozlar var. Doldurduğumuz. Ee, biraz tezgahın üzerine annem toparlayabildiği kadar toparlamış.
Anne etmiş, kaydetmemişim ama.
Hay Allah, ama kaydetmen gerekir.
Kaydetti bak, çünkü kırmızı nokta var.
Tamam.
Bu kaydetti anlamında.
Tamam anneciğim. Şimdi ben neredeyse iki haftadır mutfağa girmiyorum. Nerede ne var hiç bilmiyorum. Düzenine hiç karışmadım. Hiçbir şeye kızmadım. Hiçbir şeye söylenmedim. Artık inşallah iyi olduğumda, bugün sabahtan beri hiç oturmadım. Az önce bir on beş dakika dinlendim onun haricinde. Hiç oturmadım ve gayet iyi gidiyorum şu an. Ee, çok böyle ağrımsızım yok. Yani idare edemeyeceğim kadar bir durum yok. O yüzden böyle giderse herhalde e, artık aktif <laughs> hayatıma, yaşamıma geri dönebilirim diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde şimdi sizlere bizim, yani ben, bana bir iş yaptırmıyorlar da annem ve Taner'in işte e, çalışmalarını sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde ilerliyor. Paylaşmak ister misin? Hayatından memnun musun? <laughs> Taner şu şeyi çakmaya çalışırken kanter içinde kaldı, yazık kıyamam. Boşuna da uğraşmış oldu ama ne yapalım.
Temizlediğim yerlerin üstünden geçmezsen.
Vallahi basmadım sildiğin yerlere. Gerçekten. Basar mıyım aşkım hiç? Aşk olsun.
Olsun, dışarıdan getirdiğim pisliği halının üstüne getiriyorsun.
Basmadım. E canım halının üstüne çıkmayacak mıyım?
Şimdi değil.
Ben size öyle mi yapıyorum? Aa, şuraları falan boşalttık.
Önce her yeri temizleyelim, ondan sonra.
Buralar doluydu. Bilen bilir. Oyuncakları biz götürüyoruz. Onlar geri geliyor. Görüyor musunuz? Atıyoruz atıyoruz geri geliyorlar.
Buradaki oyuncakları da boşalttık. Sadece şu Thomas'ın e, şeyini bozmamaya karar verdik. Bunu ayarlayacağız. Şu çamaşırları şimdi ben yerlerine yerleştireceğim. Şu annemin yatağı açılacak. O kalkacak oradan. Aa aşkım.
Canım.
Tamam canım.
Bunun nasıl? Bundan sonrası. Pardon badem. Bunu ne için kullanacaksın?
Saksı.
Tamam, burada durabilir o zaman.
Ne yapayım?
Şu temizliği yap işte.
Hayır, hepsini yap. Ee, baba, yerleştirebilir miyim?
Aşkım.
Hı.
Süpürgeyi açana kadar ya şey yani süpürmeden önce şuraları bir alır mısın? Buraları çocuklar falan da basar.
Tamam tamam, alacağım alacağım.
Sadece buraları.
Alacağım. Hepsini alacağım.
Hemen şimdi yani şu an.
Hemen alacağım. Ama parke başlama takmam lazım.
Ben bunları götürdüm, geri mi gelmiş anlamadım.
Bana da bir su versene ya.
Anne kalkmazsın.
Pasta almaya gideceğiz şimdi babacığım, bekle. Burayı da bir süpüreyim. Bak bu taraf kaldı. Burayı da bitirelim gidelim.
Ben hazırım. Ya ya. Tamam.
Aa bunları var. Hadi tamam.
Ben yok.
Arya çorapları giyecek, sen giy aşkım.
Tamam. Yok giymeyeceğim.
Al kızım.
Sen bebek.
Bak al çoraplarını. Görüşürüz.
Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Ey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Ey kardeş gel gidek. Ey kardeş gel gidek.
Bak burada oyuncaklarım var. Gelip alır mısın?
Tüm sahne kıyafetlerini ve ayakkabılarını da keşfettikten sonra mutfaktan gelen oh mis gibi
Bana yardımcı olur musun? Eğilemiyorum. Bak orada oyuncaklar var. Verir misin onları bana? Bir de
Atlas maşallah
kokusu
maskeliler var.
benden beter
mutfağa doğru çekiyor.
Araba var.
kokutmuş.
Asena Hanım sofrayı kurmuş, bizi bekliyor.
<laughs>
Et sote ve salata hazır.
Evet ver anneciğim. Maviyi de ver. Ninja kaplumbağayı da
E kaç saattir
Efendim anne?
ver.
kesiyoruz evi. Acıktık, yiyelim bari, öyle
Hepsini ver anneciğim sen bana onları.
Görmedim ama benden beter kokutmuş.
değil mi? Şimdi anlamadım, bu kimin yemeği miydi?
Ver anneciğim. Kalk orada.
Bir de bebek var.
Evet. Senin tarifin mi?
Tamam.
Benim tarifim Asena Asena yaptı
Hepsini ver.
Hayır, o bebek
ama ben
Bana ya.
bebek değil.
O kadar değil mi?
Değil.
Sabah e, çamaşırları yıkadık. Siyahları atmıştık yani. Şimdi onlar kurutmadan çıktı. Onları çıkartayım. En azından onu yapayım. Çocukların çamaşırları var. Onları çalıştıracağım. Şöyle katlayarak alsam dayanabildiğim kadar. Çünkü içeride kaldım kalıyor ondan sonra. Bunlar tam kurumamış. Şimdi yeniden artık çalıştırmam kurutmayı. Bunları kapıların üstünde bir yerlere atarım artık. Görürseniz siz de bilin ki <laughs> kurutma tam işini yerine getirmemiş. Muhtemelen şeyden kaynaklı. Aslında içinde iki tane de böyle yün top var. Ama olmamış. Şey, çarşaf vardı içinde. Bizim şey büyük çarşaf, o yüzden olmadı diye düşünüyorum. Aslında kurutmaya çarşaf nevresim atmamak lazım diğer eşyalarla beraber. Çünkü iç içe girince bu sefer de kurutma tam işini yerine getiremiyor. Her ne kadar belli olmasa da bugün benim doğum günüm. <laughs> Oh. Kardeşim aramış doğum günümü kutlamak için. Onunla bir konuştuk. Sanırım çok ayakta durdum bugün. İyiyim iyiyim diye düşünerekten. Bir ağrı kesici içmem gerekiyor sanırım şu an. Bitti. Ee, makinenin şu haznesini her çamaşırdan sonra temizliyorum. Ama şu içerideki büyük hazneyi iki üç çamaşırda bir temizliyorum. Çocuklarını da çalıştırayım. Şu an bunu kullanıyorum. Benimki de görsün. Kapı çaldı, çocuklar geldi herhalde. Onlara da bakalım.
Hadi.
Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Hadi gelin.
Hadi.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Rüya.
Hala, maytapon.
İyi ki doğdun anne de. İyi ki doğdun.
Maytabını bir şey olmaz. Atlas bu annenin yanına gel. Çık oğlum.
Gel hep beraber üfleyeceğiz.
Bir, bir, iki, üç.
Evet. İki, iki, üç.
Üfleyin.
Benim aşklarımı almış bana ya. Yerim sizi ben ya.
Annene hediyesini ver oğlum. At, Arya da tadına bakmak ister belki.
Böyle.
Güzel mi?
Evet.
Tamam. Ben şimdi kesip geleyim, tamam mı?
Hadi hediyelerim, hediyelerim nerede ATLAS?
Hadi bak hediyelerini ver annene. Hadi hediyelerini ver.
Aa, çok güzelmiş anneciğim o.
Oo.
Getir bakayım.
Hadi getir annene ver.
Olmuyor. Süs çiçek şuraya koyayım.
Ay anne ya. Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ama olmuyor.
Öpücük yapma anne.
Sen öteki çiçeği de verin. Bunları da verin. Hadi bakın bunları ikisi birer birer.
Bu da benim çiçeğim.
Baba, baba, bana
Bu da burada dursun.
Onu da koy masaya.
şu şundan verir misin? Ay
Tabii ki veririm.
Hadi bakalım.
yanlışlıkla.
Anne.
Köpekler verelim.
Bıçak kesmiyor anne.
Ben açsaydım ya hediyelerimi.
Anne açacak. Açmayın siz. Verin anne. Anne onlar da anne açsın.
Yaptı.
Ver.
Arya'cığım hangisini istiyor? Şunlardan mı?
Hediyelerimi açmışlar.
Evet, bir de şundan.
Dur tamam bekle.
Ay burada neler var. Çok güzellermiş.
Ayna.
Allah.
ATLAS anne açsana çocuğum, anneye versen de.
Ben açacağım, benim hediyem.
Anne açacak. Anne açacak.
Kes, keseyim mi Rüya, sen keseceksin mi?
Ay tokalar.
Yaptım.
Kesebilirsen kes aşkım. Ay çok güzel.
Ayna var.
Bak ay, Atlas abi onları.
Hayır öyle öyle bir şey söylüyorsun ki.
Ay bunları sen mi aldın oğlum?
Evet.
Anne, bir tane daha sürpriz var.
Bak.
Tamam dur ben ben şimdi. Ay.
Anne, bak bu ne?
Aman Allah'ım tokalar.
Anne bu ne biliyor musun? Bak bu böyle yakından bakınca gözü açık, böyle uzaktan bakınca gözü kapanamıyor.
Aa evet.
<laughs>
En istediğin mi?
En istediğim, benim bir aynam yok. Teşekkür ederim.
Baba bu benim.
Annem
Bu ablanın. Al veriyorum babacığım dur.
Anneciğim teşekkür ederim ATLAS. Gel seni öpeyim.
Anneyle ben seçtim.
Teşekkür ederim. Ayna tam senlikmiş Arya Miray.
Ben, ben de seçtim.
Oh Allah tokalarım düştü.
Onu ben seçti.
Ne düştü o?
Bu da yeşil değil mi anne? Ay niye bu da yeşil değil?
Evet yeşil.
Al anneciğim.
İki tane
Teşekkürler.
Bakın pasta o benim çatalım.
yeşil. Bir tane pembe.
Pastayı bir tadın bakalım, beğenecek misiniz?
Beğeniriz.
Oo, adam içinde bir
Ellerine sağlık.
Çay getireyim çay.
şey yok demişti ama. Dur ben getiririm, oturun oturun.
Hmm, bak daha güzel.
Biz pastaları yedik, içtik. Fotoğraf çekmeyi unutmuşuz ama <laughs> fotoğraf yok. Sadece yedik. Şimdi bayağı gene ortalığı hallettik. Şurada Taner soda almış, onları şimdi ben biraz dolaba koyacağım. Babam geliyormuş. Herhalde iki yüz saate kadar burada olur. Da sürpriz yapmış. Taner pastaları nasıl koydu onu da göstereyim Allah aşkına. Gösteriyorum. <laughs> Pastaları, kalan pastaları Taner böyle koymuş. Neyse yardım etti sağ olsun aşkım. Bir şey demiyorum. Ben yapamıyorsam yapana da bir şey demiyorum artık, ne yapayım? Of.
İzin var. Neredesin Johnny?
Eğilmeyeyim bari, bana şuradan şey ver.
Ciğerim yani.
Ne, niye ayıp oraları? Ne biçim konuşuyor?
Niye?
Keseceğim seni. Hepsini koymayayım yeter.
E tamam yeter, niye kovalıyorsun ki, ben anlamadım.
Tamam, tamam, tamam onları.
Merhaba badem canımsın.
Nereye götürüyorsun onları çok pardon?
Balkona.
Balkonda ne iş var onların ya?
Artık bizim şeyimiz balkon.
E koysun canım ha.
Ardiyemiz.
Peki. Balkonumuz da var ya.
Daha burası da elden geçecek, merak etme.
Evet, daha bir de orası var. Bunu bunun üstüne nasıl kapatacağız? Kapatamayız. Ezeceğiz.
Tamam zaten onu kapatmayacağız.
Streç.
Streç film çekeceğiz.
Streçlerimi getirsin streç.
Ben zaten streçleyin diye yaptım.
Peki streçle bakalım.
Öf.
Onların yeri neresi? Nereden aldın onları?
Neyleri?
Şunları.
Onların yeri burası.
Öyle mi?
İşte bilmediği için.
Buraya koy.
<laughs> Sen kendi koy ne kız oraya onları.
Boş ver anne, bilmiyor işte.
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Unutmuşum. Mutfağımı unutmuşum. Bu ne? Ondan.
Yapacağım için. Batmayacağız aşağıda. Tam batmayacağız.
Hı?
Bunca zeytinyağı koymuyorlar mı normalde?
Tam batmayacağız.
Zeytinyağı koymuyorlar canım.
Ayçiçek yağı demiş.
Zeytinyağlı olarak ayrı satılanı var fakat
Evet, şeydeki zeytinyağı, piledeki zeytinyağlı.
Bu ayçiçek yağı ucuzdur, ucuzcu.
ucuz değil canım.
Niye?
Piledeki zeytin.
Milyar milyon dolar mı verdin, ne verdin?
Valla bizim yakınımızda bir file market yok. Keşke file market olsa da.
Evet. Şimdik Badoş. Badem. Annem. Annem. Güzelim. Güzelim. Kıyamam ben sana. <laughs> Taner Beyciğim. Neler yaptınız bir söyleyin. Gördüğünüz gibi şurası. Bu ayna belki kullanılır mıydı? Kullanılmaz mıydı?
Her ayna şu an kapalı bir yerde değil, farkındaysan kullanacaksan alacağız.
Ha. Bakın tavana kadar.
Burası bir ev işte. Koltuklara hariç.
Evet, bir ev sayılır.
Şuraya da buzdolabı geldi mi?
Şuradaki askılığımı iptal ettik arkadaşlar.
Şimdi sökeceğiz mi?
Gözlerim yaşlı.
Bir yere koyacağız mı? Dursun şimdi.
Dursun. Seni rahatsız etmiyorsa, bir şey engellemiyorsa dursun.
Bir şey.
Engel. Oturma odasının son göstereyim halini size. Çok şükür şu masanın üzeri gene şey ama yani daha insancıl. Burada montlarımın birazı var. Biraz çocukların odasında. Ne yapıyorsunuz Arya? Yakalandınız. Yakalandınız. <laughs> Şapşiklerim. Ee, bunu buraya zaten koymak istiyordum.
Hey anne, Atlas buraya baloncuk yapıyor.
Bu burada böyle oldu. Hayır, kapat baloncuğunu. Su leke olur. Bak zaten koltuklarım leke.
Atlas'tan bir şeyler yapıyor, ben baloncuk yapıyorum, olur mu?
Bunları kaldıracağım. Şuraya ayarlayacağım şimdi. Bunları daha götürüp yerleştirmedim. Yani iki sepetti ya, birini götürdüm, biri kaldı. Şunu... Bu arada karnım hala acıyormuş. Ben farkındayım. Yanlışlıkla az önce şurama bir şey böyle çarptırdım. Çok canım yandı. Dikkat etmem lazım o yüzden.
Şu içeride montumun yanındaki askılıkta olan düzenleyiciydi. Şöyle içinde bayağı yok yok. Şimdi onu düzelteceğim. Hiç.
Üstünde balıcı kaldı. Görmek ister misin? Atlas.
Atlas telefonu bırak oğlum.
Ya hadi söyle.
İçtim.
Taner silecek şimdi. Değil mi aşkım?
Var. Tabii tabii.
Buradan neler çıkacak? Ay. Bak ayakkabı boyanın olduğunu biliyor muydun? Ha, deodorantmış bu hayatım. Boy nereden almışız?
Efendim?
Spor ayakkabı deodorantı almışız.
Evet evet. Yok, o deodoranttan haberim var.
Şuraya güzel görüşürüz.
Ama işte.
Değil mi?
Çıkarsa kapının önüne ben konuşalım.
B, B, G, G, U, U, V.
Sonra. İçtim.
Getir gel bakayım.
Ama ama
Evet gel bakayım anneciğim. Bir yanıma yaklaş oluyor mu diye bak çıkaracağım.
Diğer şeyler şurada dur.
Gel.
Olmuyor, olmuyor.
Olmadı. Koca kafalı. Bunu Göktuğ'a gönderelim, olursa giysin bari. Ay bu sana oluyor değil mi anneciğim?
Olmuyor. Evet oldu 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 dedim ya.
Tamam kız.
Aldın mı? Bu, bak bu su açtı. Anne, anne.
Annem şöyle.
Bak bu çok ya bu su çıktı.
Nereye gitti onlar o zaman? Aman Allah'ım, iki bin yirmi bir senesinin gratis fişini buldum. Size fiyatları söyleyeyim. Morfoz fön suyu yirmi iki lira. Toblerone sütlü çikolata on yedi buçuk lira. <laughs> yedi buçuk lirası indirimliymiş, on liraya almışım. otuz iki lira vermişim ya. Kendin mi yaptın?
Beni görüyor mu?
Sandalyeye düşürürsün, görünüyordur anneciğim. Bak eldivenlerin buradaymış. Eldiven aradık.
Gelmek
Giy bakayım oluyor mu ellerine şu an? Bunları da o kadar aradım. Bak buradalarmış. Silikonlar. O kadar baktım ki buraya. Tamam giyersin bize.
Oldu.
Bir yıkayalım bunu.
Ama ben işi bitti.
Hayır, ne yapıyorsun anne?
Anlatıyorum. Konuşmak istemediğim şey.
Hı.
Ama işi bitti. Ama bitmedi. Ama anne yardım edebilir miyim?
Anneciğim şimdi bak dur, yardım edersin. Bunları toparlayacağım ben en son. O zaman yardım et, tamam mı?
Tamam. Ama ben kalmadım.
Deminden beri kaldırdım böyle çok kenarındaymışım. Belki dışındaydım, bilemiyorum. Şöyle bir kutum vardı, onu getirdim. Onun içine koyacağım. Ayakkabıyla ilgili şeyleri kapının yanına koyarız diye düşünüyorum. Olur değil mi aşkım?
Olur.
Hem şık durur, güzel durur. Bayağı da şeyimiz var, almışız ha aşkım.
Evet evet güzel şey onlar. Malzememiz çok.
Tüm deriler için parlatma süngeri diyor.
Evet evet çok fazlasını aldık.
Bak spor ayakkabılar için şampuan diyor.
Aldık hepsi. Hepsini aldık senin şeyin için bir tane.
Ne?
Hiçbirini de kullanmıyoruz. Kolay gelsin aşkım. Deniz kızı gibi serilmişsin.
Oturamıyorum biliyorsun.
Keyfin yerinde mi?
Ne yapayım, çocuk bir şey istemiş.
Tamam yavrum.
Hadi bakalım, bunu ben hiç yapamıyorum. Yapın bari siz de.
Zor değil ya, kolay da.
Ben yapamıyorum onu. ARYA sen ne yapıyorsun anneciğim?
Tamam.
Neyle oynadığını bize gösterir misin?
<laughs>
Yaklaştır kameraya.
Baba yaklaştıracağım bir saniye arkadaşlar.
Ama hadi çabuk göster de ben gideceğim.
O annenin malzemeleri.
Takıl.
Ayağımızı basacağız.
Şuradaki ayakkabı yığınını aldım. Sandığın içine yerleştirdim. Şimdi kapağını kapatacağım. Bu arada tabii ki maç izliyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Maşallah. Şurada sadece iki tane çizme kaldı. Ee, şurada bir ayakkabı var. Onu satmayacağım, ayıracağım. Bu boş kutu. Yani şunlar zaten içi boşalacak, ıvır zıvır. Tamam, şuradan kurtulmuş oldum.
Hadi gel bir saçlarını temizle.
Saat dokuz oldu. Biz uyku modundayız. Atlas orada, ARYA burada, benimle.
Şunu var ya şey, taradım ben bunu da.
Değil mi ARYA? Hadi yat anneciğim. Banyo yaptılar. Şimdi artık uyuyacaklar. Hadi ama yapma tatlım. Gel.
Susadım.
Hayır, anneanne elinde
Tamam, git iç suyunu. Beşiktaş maçı vardı bugün. O yüzden uykuları biraz geç oldu. Maç olduğu günler böyle oluyor. Ama şimdi hemen uyurlarsa yarın çok da bir geç olmayacak değil mi aşkım?
Evet.
Ama uyumamak için orada uğraşıyor.
Evet, hadi kapat gözünü.
Babam geldi bu arada. Yemek yedik az önce. Şimdi şey balkona çıktı, bir sigara içiyor.
Tamam, annen de uyuyor hadi.
Gelir o da.
Aa, biz bunu izliyorduk.
Evet.
Annem, roller değişti. <laughs> Atlas geldi bu sefer yanıma.
Aa, değil mi? Bunu izliyorduk.
<laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Gel o zaman hadi alırsın.
Bugün de böyle toparlanmalı, koşturmalı bir gündü.
Hadi anneannem de uyu, tamam mı?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.